Arkadaşlar herkese merhabalar, günaydınlar. Yani şu an bu videoyu çektiğim zaman gün e, sabah olduğu için ben de günaydın diyerek başlıyorum videoya. İnşallah iyisinizdir sevgili e, takipçilerim ve videoyu izleyenler. Bugün kısa bir videomuzda bahsetmek istediğim konulardan biri bu Almanya'da çıkan sahte dil sertifikaları, e, satın almalar ve e, Almanya'daki dil sorunu. Öz-, e, bazı e, Türklerimizin ya da yabancı insanların dil sınavını geçemeyip oturum kartı alamamaları gibi şeyler maalesef çokça sıkça rastlanan sorunlardan bazılarından biri sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Eee, bu skandal çıktı. Yani polis e, yüzlerce sanırım e, binaya baskın yapıyor ve büyük şehirlerde sanırım bu olay, şöyle gözlüğümü takayım. Bu olay meydana çıkıyor ve e, dil sertifikası, işte para karşılığında insanlara dil sertifikası sattıkları, bu dil sertifikasıyla da insanların e, işte oturum kartı aldıkları, işte veya işte başka bir şeyler yaptıkları ortaya çıktı arkadaşlar. Tabii ki bu büyük bir skandal Almanya için. Ee, büyük bir skandal Almanya için. Yani e, böyle bir şeyin olması tabii ki de gözleri daha da e, gerçek sınavdaki yapan insanları da çekebilir ileride. Öteki dil kurslarını çeker. Gerçi kendi başarısıyla sınavları kazanmış olan insanlar pek etkilenmez yani. Et, hiç etkilenmez de bence aşırı kötü bir olay. Bunun üzerine gidilmesi gerekiyor ve gerekirse yani bir şekilde bir sistem geliştirilip bu sertifikaların gerçek olup olmadığı araştırılması gerekiyor. Yani çünkü A kişisi el, alın teriyle yaptığı ve geçtiği sınavının B kişisinin hiçbir şekilde torpille geçmesi ya da böyle dolandırıcılıkla geçmesi kabul edilecek bir şey olay değil. Yani bunu bu şekilde devletin, yani artık iki bin yirmi yedi yılında yaşıyoruz. Devletin bir şekilde bunu çözmesi gerekiyor sevgili dostlar. Bu yüzden de bunun için de bana göre yeni bir sistem geliştirmeleri de lazım. Çünkü yeni sistem gelişmeden bunu nasıl e, doğruluğunu kanıtlayabilirsiniz? Bu bir. İkincisi, bu büyük bir skandal. Şöyle büyük bir skandal. Bunu küçük düşürmemek lazım. İnsanlar dil sertifikalarıyla belli mesleklerde çalışabiliyor sevgili dostlar. Yani hassas mesleklerde dil bilmeyen bir adam Çünkü dolandırıcı da geçmiş bir adam yarın sizin baş, yani çocuklarınızın başınıza bela olabilir. Yani sorunlar çıkartabilir. O yüzden bu konunun bana göre çok büyük üstüne gidilmesi gerekiyor Almanya'da. Eğer bu konuyu halledemezlerse ileride gerçekten yani az buçuk değil, yüzlerce okulu bastılar ve yüzlerce insan demek bu. Belki binlerce insan demek ve bu binlerce insan demek bir dil bilmeden sen şimdi B bir sınavını geçemiyorsan, yani şöyle söyleyeyim, B bir oturum almak için gerekli. Sen o sınavı geçemiyorsan bu adam gerçekten Almanca bilgisinin çok büyük sorgulanması gerekiyor. O yüzden bu adam gidip de yani ileride değişik mesleklerde çalışırsa, işte önemli mesleklerde çalışırsa arkadaşlar, bu bir dili anlamadan sizi işte bilmiyorum her türlü şeyi yapabilir. Yani başına bela olabilir. Gerçekten bana göre çok önemli bir konu. Yani bu dili e, niye bu kadar e, oluyor? Bunu da çözmek mümkün değil. Bir ülkeye geliyorsunuz. O dilin konuşulduğu bir ülkeye. O dili biraz öğrenmenize çabalamanız lazım. Sınavı bir kere de geçemeyebilirsiniz. iki kere de geçemeyebilirsiniz. Belki beş kere de geçemeyebilirsiniz. Eninde sonunda geçmek için çalışmanız gerekiyor. Çünkü dil bilmeden bu ülkede bir ne yapacaksınız? İki, insanlarla nasıl anlaşacaksınız? Üç, çocuğunuzu okula, mesela ileride çocuğunuz olur, bir şey olur. Nasıl ilgileneceksiniz dil bilmeden? Bunların hepsi bir soru. Bunların hepsi bir, bir soru sizin için. Yani dili devlet için değil, yani o sertifika için değil. Önemli olan dili kendiniz için öğrenmeniz. Yani sonuca değil, e, e, ne demişler? Sonuca değil, sürece aşık olmanız gerekiyor. Yani o dili öğrenirkenki sürece, yani atıyorum ben B bir sınavını başaracağım. E sonra B biri başardıktan sonra belki de yetmeyecek. Zaten dil öğrenme bir süreç. Yani dil şöyle matematik değil ki. Hayatın her alanda dil öğreniyorsunuz. Metroda giderken dil öğreniyorsunuz. Otobüste giderken dil öğreniyorsunuz. Ondan sonra işte ee, işteyken dil öğreniyorsunuz. Her yerde dil öğreniyorsunuz ve bunu insanın arkadaşlar ee, çabalayıp en hızlı şekilde öğrenmesi lazım. Çünkü dil bilmeden de belli bir noktaya, belli bir başarıya ulaşmak çok zor. Ee, yani bunda, bu konuda diyeceklerim böyle. Ee, gerçekten çıkan büyük bir skandal. Belki sizler de duymuşsunuzdur. Ee, ben de haberlerden okudum. Tabii ki böyle şeylerin e, düzeltilmesi gerekiyor. Şimdi Almanya şöyle bir ülke. Almanya'da evet, kontrol mekanizması çok zayıf arkadaşlar. Bir şimdi Türkiye'de nasıl olduğunu bilmiyorum. Yani araştırmadım. Ee, hiç aklıma da gelmedi sanırsam. Ee, ama Almanya'da gerçekten çok kötü bir kontrol mekanizması var. Devletler arasındaki, kurumlar arasındaki iletişim çok zayıf ve çok eski usul.
Şu şekilde, e, birbirlerinin aralarında aşırı bir bağlantı olmadıkları için, birbirlerinin arasında aşırı bir bağlantı olmadıkları için bu şeylerde, bu işte, e, sorgu olayları da e, tabii ki biraz sıkıntılı oluyor bana göre. E, bu da büyük dolandırıcılıklara neden olabiliyor. Bunu bana göre bu yeni aşamayla, yani bu işte dedikleri, e, bu Modernisierung, yani işte devleti daha moderne etme çalışmaları var sanırım. Bunları bu şekilde çözüp bunlara bir çözüm getirmeleri lazım. Çünkü Almanya çok da göç alan bir ülke. Nasıl ne olduğunu bilemezsiniz. Adam diploma alıyor, sertifika getiriyor. Yani bunun gerçekten bir doğruluğu var mı? Nasıl araştırıyorlar? Nasıl yapıyorlar? Bu adamı alıyorlar, bir yere koyuyorlar. İşte burada çalışıyor. Yani gerçekten sıkıntılı durumlar. Dünyada globalizmus, yani globalleşme oldukça böyle sorunlar da geldi. E buna da ayak uydurmanız gerekiyor. Eğer başarılı olmak istiyorsanız diyeyim. Ne diyeyim başka yani. Bugün de hava güzel. Güneş vuruyor ama soğuk bir hava var. altı derece gösteriyor şu an arabada. Ee, hava durumunu. Gerçekten soğuk. Son zamanlarda hava soğuk, gündem soğuk, savaşlar, krizler, e, Almanya'nın ekonomik durumu. Mesela o da bir şey muamma. Yani şöyle muamma. Gerçekten Almanya'da şu an işler iyi gitmiyor ekonomik olarak. Ama bu değil, değil, değil ki Almanya güçsüzleşti, işte göç şeyini kaybetti e, ve buraya göç olmayacak değil. Almanya hala güçlü bir ülke ama eskisine nazaran gücünü kaybediyor tabii ki. Bunu herkes biliyor. Ee, eskisi kadar güçlüğünü işte ekonomik olarak kaybeden bir Almanya görüyoruz. E şimdi bu bir de savaş çanları çalıyor bütün dünyada. Avrupa büyük bir işte e, Amerika'nın desteğini çekmesiyle beraber e, anladı ki bizim kendimizi savunmamız gerekiyor ve şu anki yıllık bütçeden büyük bir bütçede savunma sanayine ayrıldı. Bunlardan benim bildiğim kadarıyla bunlardan daha önceki senelerde Almanya'nın savunma bütçesine ayırdığı miktar çok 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 daha azdı. Ama şu an e, ki şeyde e, daha çok ayırıyor ya son yıllarda daha çok ayırıyor. Çünkü gerçekten bakıldı ki Bundeswehr, yani Alman e, askeri birimi çok zayıf. Yani şu an baktığınızda Almanya dünyanın en büyük tankını üreten insanların üreticilerinden biri. Leopard tankını üretiyorlar. Dünyada bir numara bu tank diyebiliyorum. En iyi tanklardan biri. Ama gel görün ki orada cephane yok diye bir haber çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Orada cephane yok. Silah var, cephane yok. Silah var, <laughs> kurşun yok. Böyle çıkmıştı. E tabii ki bu Avrupa'nın yıllar yıllar boyunca Amerika'ya kendine e, dost edinip ona güvenmesi ve Amerika'da tabii ki de askeri yönden Avrupa'yı koruması.
Sonuçları olarak karşımıza çıkabilir. Ama bu değildir ki Almanya güçsüz, ekonomik olarak çok zayıf. Hayır, Almanya Avrupa'nın en güçlü ekonomisi, en sosyal devleti ve en düzenli ülkesi arkadaşlar. Yani bu beklentilere ve buraya gelecek olan insanlar hiçbir şekilde yanılmaz. Yani Almanya'dan şikayet edenlerin her tarzı hayat tasarımı olabilir. İşte hayat tarzı olabilir. Bir Türkiye gibi canlı olmadığı için olabilir. Bir İspanya için canlı olmadığı için olabilir. Ama insanların Almanya konusunda düzensiz diyediklerini duymadım. Ya iş yaşamını bazıları beğenmiyor olabilirler. Ama bu da mesleğe göre değişir sevgili dostlar. Mesleğiniz olabilir ve buraya gelip güzel işlerde çalışıp birikim yapabilirsiniz. Bu çok normal. İnsanın öncelikle nerede yaşadığına karar vermeden önce önceliğini belirlemesi gerekiyor. Yani benim için ne önemli demesi lazım. Ondan sonra hayal kırıklığına uğramadan. Siz hiç bilmeden bir araba alırsanız, özelliklerini bilmeden, sadece işte sağdan soldan duydum bir marka diye, ama belki o araba sizin beklentinizi karşılamayacak. Herkese, çoğu insana güzel gelen araba size güzel gelmeyecek. Bunu unutmayın. Sevgiyle kalın. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Teşekkür ederim.